İnsan bu, su misali kıvrım kıvrım akar ya Bir yanda akan benim, öbür yanda sakar ya Su iner yokuşlardan, hep basamak basamak Benimse adın yazım, yokuşlarda susamak Her şey akar, Su, tarih, yıldız, insan ve kür Olutlar çift Birinden nur akar Birinden çır Akışta denetlenmiş Büyük küçük kainat Şu çıkan buluta bak Bu inen suya inat Fakat Sakarya başka Yokuş mu çıkıyor ne Kurşundan bir gök binmiş Köpükten gövdesine çatlıyor, yırtılıyor yoksa sırtmak için. Hey Sakaryam, kim yemiş suya vurulmaz perkin? Rabbin isterse sular büklüm büklüm vurulur. Sırtına Sakaryam'ın Türk tarihi vurulur. Eyvah, eyvah Sakaryam, sana mı düştü bu yük? Bu dava hor, bu dava öksüz, bu dava büyük. Ne ağır imtihandır başındaki Sakarya Bin bir başlı kartalı nasıl taşır Kanarya İnsandır sanıyordum mukaddes yüke hamal Hamallık ki sonunda ne rütbe var ne de mal Yalnız acı bir lokma zehirle pişmiş açtan Ve ayrılık anneden vatandan arkadaştan Şimdi dövün Sakarya, dövünmek vaktidir bu an. Kehkeşanlara kaçmış eski güneşleri an. Hani Yunus Emre ki kıyısında geziyordu. Hani ardında çil çil kubbeler serpen ordu. Nerede kardeşlerim, cömert mil, yeşil tuna. Giden şanlı akıncı ne gün döner yurduna. Mermerlerin nabzında hala çarpar mı tek bir. Bulur mu, bulur mu gelir rüzgar o seraya Allah bir Bütün bunlar sendedir bu bir bilmeceler Sakarya kandillere katran bu geceler Vicdan azabına eş, kayna, kayna Sakarya Öz yurdunda garipsin, öz vatanında parya İnsan üç beş damla kan, ırmak üç beş damla su Bu hayata çattık ki Hayata kurmuş pusu Geldi ölümlü yalan Gitti ölümsüz gerçek Siz hayat süren leşler Sizi kim diriltecek kaftanlı assalar belki çeker de bir kıl Bu ifritten sualim Kılını çekmez akıl Sakarya saf çocuğu masum mu Anadolu'nun Divanesi ikimiz kaldık Allah yolunun sen ve ben göz yaşıyla ıslanmış hamurdanız. Rengimize baksınlar kandan ve çamurdanız. Akrebin kıskacında yoğulmuş bizi kader. Aldırma böyle gelmiş bu dünya böyle gider. Bana kefendir yatak sana tabuttur havuz. Sen kıvrıl ben gideyim son peygamber kılavuz. Yol onun varlık onun gerisi hep Angarya. Üstü çok süründün. Ayağa kalk sakarya.